Dün İstanbul'da metrobüs bir kaza yapmış. Metrobüsteki yolculardan Emrah Aytiş, rögar kapağının aniden fırlayıp kapıyı kırmasıyla araçtan düşerek hastanelik olmuştu. Kazayı birkaç kırıkla atlatan talihsiz adam o anları anlattı.
Rögar kapağı yerinden fırladı, seyir halindeki metrobüsün kapısına çarptı. Kapının kırılmasıyla bir kişi metrobüsten düşerek yaralandı.
Metrobüsün kapısı koptu. Kapı koptuktan sonra adam düştü ve yerde yatıyor yani.
on milyonda bir kişinin başına gelmeyecek bir şekilde bir şeydi.
Akıl almaz kaza Saadetdere metrobüs durağında yaşandı. Zincirlikuyu'dan Beylikdüzü'ne seyir halinde olan metrobüs durağa yaklaştığı sırada bir rögarın üzerinden geçti. Ne olduysa rögar kapağı yerinden fırlayarak metrobüsün kapısına çarptı.
Metrobüs seri halindeyken birden bir patlama sesi geldi. Metrobüsün her iki kapısı patlayınca o an fırladım gittim.
Kapının kırılmasıyla yola fırlayan talihsiz adam metrelerce sürüklendi.
Kapı kopmuş yalnız. Evet evet. Aa, kaldırdım kafasını.
Hayır, yatıyor ya.
Hala yerde biri daha var başında. Yardım etmeye
İhbar üzerine gelen ambulansla hemen hastaneye kaldırıldı. Tedavisinin ardından taburcu edilen Emrah Aytiş şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden şikayetçi olmaya hazırlanıyor.
Hastanede kaldık iki gün. Kimse yok yani. İyileştiğim zaman şikayetçi olacağım.